Kendi acımızdan yanıyoruz, bize o çıktı bize. Biz gelmesin demedik, gelsin de demedik. Onu mu gözledi yani, bizi mi gözledi o? Bizim yan, bizim kendimiz zaten yandık biz. Bugün yanmadık biz. Ben buradan halamı şöyle bakı diyordum, o geldi mi karıştı ortalık. Gösteremedim şehidimizin annesine. Yapamadık. Yandık.
Her şeyler dört dörtlük yapıldı, hazırlandı cenazemizi teşvik etmek için. Kılıçdaroğlu gelince ortalık karışıklığa döndü.
Zaman birine söyleseydi bundan daha iyi değil miydi?
Üç gün bir şey oldu, daha da geliyor.
Yani şehidimizin annesini ben şuradan şöyle bakatamadım. Neredeyse devrilecektik.
Yani kendi acımızı koyduk. Şeyle
Acımızı koyalım gayrı, siyasetlerle, şeylerle mi uğraşacağız biz? Verdik zaten amcamızı doksan üçte şehit.
Şimdi de yeğenimiz.
Bu halamın oğlu oldu, bunu da verdik yine. Birini gömdük, biri doğdu, yine verdik. Siyasetinden de bir işimiz yok bizim. Olsa keşke hani yok bir işimiz yok.
Ben şehit babası olaraktan Kemal'ın buraya gelmesinden çok üzüntü duydum. Kendinin de haberdar etmediği için halkımız da buna karşı bir şeyde bulunmuştur yani.
Bir Kemal Bey'in geleceğinden hiç haberimiz yoktu. Biz şehit acı, acısını çekiyoruz. Bir de bu halk kendi kendine kargara gel, şey yaptı. Kemal
O an gelmesiyle zaten halk kanyana geldi zaten. Gelmeseydi daha iyiydi. Bize de bir telefonda idilmedi. Geldiğinde bizim haberimiz yoktu. Yani biz kendi acımızda zaten yanacaktık. Bir de o çıkardı kendi acısını. Alemimizin gelme, biz de zaten şeyde alemizi görmek için resmini yapmak istiyorduk. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelmesini zaten istemiyorduk. Yani biz zaten kendi acımızda yanıyorduk.